Allahümme vukfikna lima tuhibbu ve terda. Allahümme ennena zikreke ve şükreke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Cemaatimiz bir şey kaçırmayalım inşallah. Bu ayetler bilmiyorum belki on seneden beri okunmadı. Şimdi bu sabah okundu. Yani başka zaman dinleyecek halimiz yok. Ömrüm boyunca belki de dinlemeyiz. Ya Rabbi kabul kulağıyla dinlemek nasip eyle.
Amin.
Evet.
Vasbir. Habibim, kafirlerin eziyetlerine karşı da sabret. Namaz gibi ibadetlerine devam edip günahlardan sakınmayı sürdürmeye de sabret. Fe innallâhe lâ yudî'u ecrel muhsinin. Şüphesiz ki Allah yaptıkları tüm amellerde kendisini görür gibi bir ihlasa sahip olan o, muh- o muhsin kimselerin mükafatını boşa çıkarmaz.
Bakın namaz hakkında bir şey söylüyorsun. Bir daha oku orayı.
Namaz gibi ibadetlere devam edip günahlardan sakınmayı sürdürmeye sabret.
Bakın namazı devam etmeye, ondan sonra ibadetlere devam etmeye de sabır. Namazın neyine sabır? Neyine sabır edeceksin namazın? Nefse muare, yapmak istemiyor, yaptırmak istemiyor. E, kılacak bıraktırmaz sana. Ondan sonra cemaate yollamaz seni, yollamak istemez. Hiç fırsat vermeyeceksin ama hiç. Ya Rabbi muvaffak eyle.
Amin.
Azıcık bir şey fırsat versen bugün, yarın biraz daha, biraz daha, biraz daha az çoğa çeker. Böyle bir ibare var. Cemaat üzerinde Efendi Hazretlerimiz o kadar dururdu ki cemaat, camiye cemaat, İlk tekbir Allahu Ekber. Kaçırma. Mümkünse ön saf. Daha namaza bir saat var. Vallahi bunu düşüneceksin. Ben şimdi benim işimi nasıl ayarlayayım? Abdestimi nerede alırım? Nasıl olur? Nasıl gider? Seferden geldin arabalara hop girdin Uludağ'a veyahut da eve geldin. Sabah namazının şeyine yarım saat var. Hiç girme eve, doğru camiye. Hocam on günden beri yoktum evde. Girmeyeceksin. Doğru camiye. Orada alacaksın abdestini, orada gideceksin. Müslümanlık böyle olur. Öyle mi değil mi? Bir kısa anlatayım size. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu Bandırma'ya teşrif buyurdular.
Bandırma'ya teşrif buyurdular. Orada bir imam var, dikkat et. Yalvarıyor Efendimiz ona, sakalını bırakmıyor imam. Sakalsız imamın arkasından namaz kılmak kerahat. Efendimiz buyurdu ki adam bir imam var sakalsız. Onun arkasından kılacaksın namaz. Yalnız kılmayacaksın gene. Ondan sonra ama iade edeceksin. Pantolonu var, iade edeceksin. Pantolonu var, e bunları duyduk Efendimiz'in. Cübbesi var, böyle giyiyorlar. İade edeceksin gene. E gözükmüyor. Pantolonu varsa iade edeceksin. Ondan sonra yalvarıyor ona, senelerden beri bırakmıyor. Bir seref, bir seferinde Efendimiz Bursa'dan şey İstanbul'dan teşrif buyurdu. Ondan sonra o gece bir Mehmet Efendi vardır, Allah rahmet eyle, evinde kalmış. Efendi Hazretlerimiz teşrif buyurdular. Sabah namazının sabah namazını biz kıldık, selam verdik, Efendimiz teşrif buyurdu. Aslında biraz daha bekleseydik zaten namaza yirmi dakika duruyoruz biz. Ama bak imamlar yarım saat kala duruyor. O imam yarım saat kala durdu. E biraz bekle, Efendimizin geleceği belli zaten. Neyse. Efendi Hazretlerimiz arkada imam oldu. Bir on on beş kişi namaz kıldılar. Efendimiz'e uydular, namaz kıldılar. Kardeşlerim, ondan sonra namaz bitti. Efendimiz bir tesbihler çekildi. Efendimiz arkadan geldiler, teşrif buyurdular. Hatm-ı Şerif başlayacak. Hatm-ı Şerif'te baş, Hatm-ı Şerif bitti. Ondan sonra Hatm-ı Şerif başlamadan evvel kaldırdı ellerini şöyle, aynen böyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu sabahki sabah namazının ilk cemaatinin tekbirine yetişmiş kabul eyle bizi. İlk cemaatin imamı kim? İkinci cemaatin imamı kim? Hatm-ı Şerif yaparken kesti Hatm-ı Şerif'i, bir daha kaldırdı ellerini üç defa. Aynen böyle. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Aynı dua. Hatm-ı Şerif'in sonunda gene aynı. Ben hayret ettim ya. Efendi Hazretlerimiz orada Kuddüs-ü Ruhi Mehmet Efendi vardı, Allah rahmet eyle. Mehmet Efendi'nin evinde kalırdı hep. Hep orada kalırdı ama. Ben de merak ettim. Bu kadar ihvan var. Neye orada kalıyor Efendi Hazretlerimiz? Ben Mehmet Efendi'ye dedim ki Mehmet Efendi sana bir şey soracağım ya. Söyle hocam dedi. Dedim Efendi Hazretleri hep sizde kalıyor. Bu kadar ihvan var burada. Hocam bana dedi ki de Efendi Hazretleri, buraya geldiğim zaman beni kimseye bırakmayın. Mehmet Efendi'ye. Yani siz misafir edin beni. E dedim bunun hikmeti ne acaba?
Biliyor musun dedim. Biliyorum hocam dedi. Çok merak ettim. Sen merak ettin mi etmedin mi?
Ettim hocam.
Ya ne dedi biliyor musun? Benim hanım diyor Efendi Hazretleri Bandırma'ya geleceği, geleceği gün bir gün evvel o gece uyumaz sabaha kadar. Allah'ıma çok şükür. Şeyhim geliyor. E, onu karşılayacağız. Allah Allah. Bir bu var. Bir de e, var bak uyuma. Kalk ayağa. Bir de e, bir de şu var. Hanım bu akşam Efendi Hazretlerimiz gelecek bize. Yapma ya. Evet nasıl karşılayacağız acaba? Öyle ya. Bu da var. Bunu bir yerde anlattım. Bir hoca ne dedi biliyor musun? Aynı onun anlattığını söylüyorum ben. Bunu bana anlattım. Aynı bu şekilde de söyledim. Dedi hocam buna dedi münasip bir şey anlatayım mı dedi. Anlat dedim. Hocam dedi Efendi Hazretleri bir yerde dedi. Neresiydi orası? Bir yerde kalmış. Efendi Hazretlerimiz sabah giderken onlara şeyde yani oradan ayrılırken onlara demiş ki bayağı yorduk sizi gibi bir şey söylemiş Efendi Hazretleri. Ondan sonra sorma Efendi Hazretleri sorma. Ne dedin sen ne söylemişti ya? He? Öyle bir kelime konuşmuş. <laughs> Sorma Efendi Hazretleri sorma. Yani o iyi niyetle söylüyor. Yani seni memnun edelim diye uğraştık uğraştık suyumuz çıktı gibi bir mana kullanmış. Söylenmez ki öyle. Vallahi arkadaşlar Allah elimizden tutsun. Evet.
Felevlâ kâne minel kurûni min kablikum.
Evet. Bir kere de şöyle yaptı efendim Bandırma'da. Bandırma'da Efendi Hazretlerimizi çok şey yaptılar, çok sıkıntılara soktular Efendilerimizi Bandırma'da. Mesela yasak zamanlarında tam Hatmi Şerife başladı. Aynı böyle yaptı şimdi. Yürüyün Mahmut Hoca gelmiş. Yakalayın. Şeyhime ben ziyarete geldim. Buraya gelmeyeceğim. Nereye geleceğim? Cevap veriyor siz. <laughs> Cevap veriyor söylüyor mübarek Kudüs'e sürü. Madem iş buralara geldi bir şey de anlatacağım size. Bursa'da görevli İlyas Hocam vardı. Rahmet, Allah rahmet eyleye. Efendi Hazretlerimize aşıktı. Hepimiz seviyoruz ama onun muhabbeti başkaydı ya. Ama başkaydı, bu kadar derim size. Ondan sonra Ahmet Efendi vardı bu e, İnegöl'de görevli. Allah razı olsun, çok hizmeti oldu maşallah. Ahmet Efendi anlatıyor bunu bana. İlyas Hocam bana telefon etti. Ahmet Efendi hemen gel, Bandırma'ya gidiyoruz. Tamam hocam geliyorum. Hemen diyor gittim. Bak otobüse biniyorlar. Bursa'dan Bandırma'ya gidiyor. Araba yok.
Şimdi arabalar şeyler. Otobüste otobüste. Gidiyoruz hocam hayrola biz nereye gidiyoruz, ne yapmaya gidiyoruz? Demiş ki dikkat et. Demiş ki buyurmuş ki İlyas hocam, Efendi Hazretlerimizi çok sıkıştırıyorlar, şu anda arıyorlarmış, haber geldi bana. Biz gidelim o camiye oturalım orada. Ondan sonra desinler ki işte Efendilerimiz camide, bizi alsınlar götürsünler, Efendilerimiz rahat olsun. Polisler kim alacak, bizi alsınlar yani. Baba bak. Kimin aklına gelir bu ya? Biz olsa dua ederiz, secdelere kapanırız. Tamam güzel de. Gidiyorlar. İlyas hocam oturuyor ön tarafa. Ondan sonra arıyorlar efendilerimizi. Demişler camiye de bir gidelim. Bir bakırlar. Mahmut Hoca nerede? Ondan söyleyeyim söyleyeyim. Estağfurullah. Kudüs'e söyleyeyim. Demişler işte orada oturuyor. Bir anda hepsi kaybolmuş. O soranlar, o askerler, o işte gizli teşkilat ne diyorlar ona? İstihbarat mı istihbarat? Bir anda kaybolmuş hepsi. Hocam çağırmış. Ne oldu demiş ya, geri gelmediler hiç. Hatırımızı sormadılar. Hocam demişler bir anda hepsi gitti. Birazdan geleceğiz demişler. Ha, birazdan geleceğiz. Hocam demiş biz vazifemizi yaptık. Hadi binmişler arabaya tekrar dönmüşler. Hop geliyorlar ciplerle bilmem nelerle uyuma uyuma. Haklısın alacağın yok. Kalk ayağa. Ben de uyuyacağım şimdi. Ne yapacağız şimdi? Otur aşağı. Bana bak. Kaldırıyorum diye sakın şey yapmayasın ha, sevinesin. Herkesi kaldırmazlar. Ha, dikkat et. Ondan sonra hocam gidip iniyorlar arabaya. Tekrar geliyorlar. Ciplerle, arabalarla, şeylerle, bilmem nelerle camiyi hemen kuşatmışlar. Mahmut Hoca nerede? Demişler gitti. E nereye gitti? Bilmiyoruz demişler. Ondan sonra e biz onu almaya gelmiştik. E demin niye almadınız demişler. Götüremeyiz diye azdık demiş. Teşkilatla gelelim diye. <laughs> Mevla ne tezgah kuruyor bak. Ya Ya Rabbi bir mürit bu yolda nasıl olacaksa bizi öyle eyle ya Rabbi. Fazl-ı kereminle ya Rabbi.
Amin.
Fazl-ı kereminle ya Rabbi. Bir şey de anlatacağım size.
Allah razı olsun.
Bir tane Panayır'da bir Mustafa amca vardı. Ne diyorduk ona?
Pamuk dedi.
Pamuk Dede. Hatırlar mısın? Ha, Pamuk Dede. Ama maşallah ta şeyden
Panayır.
Panayır Dere'den yayan gelirdi sohbet şeye, Hatmi Şerif'e. Ondan sonra Hatmi Şerif'ler orada yasak oldu. Hocamın görevli olduğu yerde bir cami var yukarıda. Orada Hatmi Şerif o. Ta oraya geliyor. Hatta öyle yapardı hocam. İlyas hocam. Şey nerede? Mustafa Efendi nerede? Burada efendi. Tamam. İlla sorardı onu.
Ondan sonra bir hasta, hocam rahatsız oldu, hastalandı, kanserde vefat etti. Rabbim şefaatine nail eylesin. Ondan sonra bir gün çağırmış Mustafa amcayı, Mustafa dedeyi. Bir hiç kimseyi çağırmıyor, bak onu çağırıyor. Diyor ki, buyuruyor ki hocam, bana kar, ondan sonra üzüm, bir de armut getireceksin. Nereden bulursan? Ne üzüm zamanı ne armut zamanı. Kar da yok. Şimdi dağlarda, yukarılarda vardır kar değil mi? Oraya çıkmış. Dağa buyurur buyurmaz. Çıkmış da orayı. Orada köyün birine çıkmış orada. Üzüm bulmuş ama birini bulamamış. Ya da armut buldu, üzümü bulamadı. Orada kıyıya köşeye koymuşlar neyse almış. Kar demişler hocam burada kar yok. Ama dağın tepelerinde var. Çıkıyor ağaçların içerisinden o karlarını eziyor. Ondan sonra koyuyor nereye koyduysa. Gece bilmem kaçta iniyor Bursa'ya. Doğru hocamın evine. Hocamın evine, hocam esselamu aleyküm ve aleyküm. Hocam emir buyurduğunuz zaman birisi noksan oldu, işte şeyi bulamadık, armutu bulamadık. İşte böyle böyle. Ne diyor biliyor musun? O karı öyle bir yedi ki, öyle bir yedi ki. Demiş ki Mustafa Efendi çok rahatladım demiş. Rabbim de seni rahatlandırsın demiş.
Amin.
Ondan sonra bize bile dese bir hocamız, İlyas hocamın, İlyas hocam olsaydı, bize deseydi, hocam Allah razı olsun ama üzüm zamanı değil ya. Öyle mi değil? Hocam kar da yok. Doğru mu değil mi? Ben olsam öyle yaparım.
Estağfurullah.
Allah'ım elimizden tutsun. Sonra ne oldu biliyor musun? Hocam vefat buyurdular. Ahirete teşrif buyurdular. Mustafa amca rahatsızlandı gene. Çok ziyarete gittik, Allah razı olsun. Bir gün ziyarete gittiğimde baktım gülüyor Mustafa amca, çok şeyli böyle. Mustafa amca dedim biraz rahatsızdın ama maşallah çok. Ondan sonra çok neşelisin dedim. Neşeliyim dedi, neşeliyim hocam dedi. Bir şey anlatayım sana dedi. Anlat. Bu gece dedi derse oturduğumda dedi İlyas hocamı gördüm dedi. Öyle güzel bir yerde, öyle güzel bir yatağı var. Onda da yanında da bir yatak var. O da aynı şekilde. Dedim hocam bu yatak kimin? Senin demiş. Geldiğin zaman bu yatağa yatıracağız seni demiş. Ya dağa çıkmak nelere mal oldu bak. Peki İlyas hocamın yatağı nerede? Nerede yatıyor İlyas hocam? Onu da söyleyeyim size.
Bunu Efendi Hazretlerimiz anlattı Kuddise Ruhu. İlyas hocam ve, vefat etti, yüzünden kaldırdı böyle şeyi mübarek, e, Efendi Hazretlerimizin mübarek eli şerifinden şeyi. Vallahi gülüyor böyle, ha konuşsa konuşacak. İlyas bizi özendiriyorsun buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Sonra bir imamın biri o İlyas hocamın vefatı sabaha karşı vefat etti. Sabaha karşı bir rüya gelmiş orada. İlyas hocamı tanımıyor ama İstanbul'da bir imam. Geliyor çok taaccübüne, taaccübüne gidiyor. Hatmi Şerif'e geliyor. Efendi Hazretleri bir şey anlatmak istiyorum size. Buyur. Ben demiş bu sabah sabaha karşı bir rüya gördüm. Hayrola? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram efendilerimizden beraber oturuyor. Bir zat geliyor dedi. Resulullah Efendimiz buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Ey sahabelerim, bizim İlyas geliyor. Onu, onu karşılayın. Bu İlyas hocamın yatağı nerede olur acaba? He? Nerede yatar acaba? Mustafa amcanın nerede yattığını sen düşün şimdi. Ya Rabbi hakiki mürid eyle bizi.
Amin.
Hiç unutmuyorum. Arada sırada hocamı ziyarete gidiyorduk. Baktım gene hocam bir gün böyle çok gülüyor, şey yapıyor böyle. Hoş çok. Dedi Ahmet Efendi bir müjdem var sana dedi. Buyur hocam dedim. Dedim hocam yani müjdem var dedi. Hadi dedi. Dedi şeyim çıktı, İstanbul'da tayinim çıktı, İstanbul'da bilmem ne hastanesine gönderirler. Efendi Hazretlerimizin yanına gidiyorum diyor. O üzülüyor, seviniyor. <laughs> Efendi Hazretleri'nin yanına gidiyormuş. Bir kere de şöyle buyurdu mübarek. Bayağı bir rahatsızlandı. Dedi ki Rabbim bana öyle veriyor ki anne çocuğunu anne yıkayacağı zaman nasıl sıcak suyu küçük, küçük eline yok azıcık çok sıcak olmasın yakmasın çocuğu. Rabbim bana öyle veriyor. Biraz daha verse dayanamayacağım Ahmet Efendi diyor. Kolay değil. Rabbim dayanamayacağımız işlerden bizi muhafaza etsin.
Amin.
Ya Rabbi bir mürid bu yolda ne kazanacak onu kazanmak nasip eyle.
Amin.
Kaybetmekten muhafaza eyle.
Amin.
Evet.
فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ Sizden önceki asırlar halkı içerisinde bulunsaydı ya, kim ülü bekiyetin kalıcı bir haslet olan aklı selim ve isabetli görüşe sahip kimseler. Yenhevne anil fesadi fil ardı, yeryüzünde insanları günahlardan, bozgunculuk ve fesattan alıkoysalardı ya.
Böyle bir cemaat bulunsaydı ya, insan doğru yolda istikamet üzere olan bir cemaat, milleti de bu yol, o yola davet eden bir cemaat bulunsaydı ya, bu cemaat o cemaat haberiniz olsun. Aman kardeşlerim, ne biliyorsun onu söyle millete.
Güleç yüzden, acıyaraktan söyle Allah'ın izniyle. Sakalı yok adama, söyle ya. Sakal, söyleyeceksin ya, illa söyle. Adam yanından geçiyor, yanından geçiyor adam. Selamun aleyküm ve aleyküm. Bir de öyle yapıyor sana. Hocam selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Sen hoca falan değilsin ama kıyafetin hoca kıyafeti diye. Hiçbirimiz hoca değiliz Allah'ın izniyle. Keşke mürit olsak tam manasıyla. Mesele bu. Ondan sonra ne yapacaksın adama? Bunu talebeler söyleyeyim, size söylüyorum. Eğer adam biraz yaşlıysa evvela adamın elini öpeceksin. Amcacığım nasılsın, iyi misin? Ben seni çok sevdim de. Ondan sonra da sakalını söyle. Öyle mi? Vallahi çok iyi olur ya. Ne kardeşlerimiz var. Evet.
İlla qalilen mimmen enceyna minhum. Lakin onlar
Bir kere oku orayı.
lakin onlar arasından kurtarmış olduğumuz pek az kimse müstesna.
Rabbim o müstesnalardan eylesin bizi.
Amin.
Dolu Baba'da geçen sene namaz kıldık. Birisi geldi yanıma. Böyle yaptı şimdi. Adam emekliymiş. elli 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 beş yaşında var. Hocam be diyor. Rabbime çok şükür diyor. Şu cemaatin içinde namaz kılmak nasip oldu bugün diyor. Meleklerin içinde namaz kıldım diyor. Vallahi aynen böyle söylüyor. Meleklerin içinde namaz kıldım sanki hocam diyor. Adamdaki samimiyete bak, bak. Bana bak dedim, otur bir dakika. Oturdu. Dedim sen çok mübarek bir insansın. Estağfurullah. Samimi söylüyorum öyle. Mübarek mi değil mi söyleyeyim bana? Evet. Tabii. Dedim bana bak. Benim de var yanlışım. Dedim bu sakalını kesme bana. Vallahi ne dedi biliyor musun? Emriniz olur hocam dedi. Duasını yaptık. Hocam dedi bu cemaatin duası bana nasip oldu. Bu dedi daha bitti kesilmez dedi. E söylemesen bunu adama ne olacak şimdi? Sakalsız gidecek. Öyle mi? Hele bu adama ya. Vallahi ben şaşırıyorum. Yani bu cemaati görüp çok tesirlenenler var ya. Senin şalvarını, cübbeni, sarını görüp çok tesirleniyor adam ya. Bir kere dört beş tane hocamızla İstanbul'dan geliyoruz. Bir camiye girdik. Baktım biri namaz kılıyor. Biz şimdi namaza duracağız, bitti namazı. Dedim sen farzı mı kıldın, sünneti mi? Hocam dedi sünneti kıldım. E dedim müsaitsen dedim farzı beraber kılalım cemaatle. Tamam hocam dedi, kıldık. Sakal söyledim buna. Ondan sonra tamam hocam Allah'ın izniyle diyor. Hocam be diyor. Öyle hayret ettiğim bazı şeyler var yani, karşılaştık. Böyle diyor. Hocam diyor siz içeriye hocalarımızdan girdiniz beş altı kişi var. İnan diyor tüylerim tiken tiken oldu diyor. Sonra böyle yapıyor. Hocam bak gene oldu diyor. <laughs> Hani böyle sıvı. Hocam bak gene oldu diyor. Buyur hadi.
Sen bu adama sakal söylemeyeceksin, kime söyleyeceksin değil mi? Cemaatimiz, bizim milleti kucaklamaktan başka şeyimiz yok. Ama bir sır söyleyeyim size. Vallahi billahi tallahi. Hele sen teheccüde kalkmışsan, tarikat dersini bitirmişsen, bir de buna anlatırken böyle şey yaparken yani kucaklayarak böyle yani kalpten bir muhabbetin olarak Allah'ın izniyle Rabbim becerttirsin.
Amin.
Oku.
وَاتَّبَعَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا اُتْرِفُوا ف۪يهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ. O münkerden nehyetme vazifesini terk ederek büyük bir zulümde bulunmuş olan kimseler, ahiret derdini bıraktılar da sadece kendisi sebebiyle rahata erdirildikleri servet ve güzel yaşama gibi dünyevi şeylerin ardına iyice düştüler.
Allahu Ekber. Bir daha oku orayı. Müslümanlar için söylüyor bak.
Münkerden nehyetme vazifesini terk ederek
İnsanların yanlışlarını söylemekten vazgeçiyorlar. Söylemiyorlar. Ondan sonra bu
büyük bir zulümde bulunmuş olan kimseler,
büyük bir zulümde bulmuş oluyorsun. Kardeşin yanıyor çatır çatır. Günah işliyor. Söyleyeceksin bunu. E bundan vazgeçenler
ahiret derdini bıraktılar da
ahiret derdini bırakmışlar.
sadece kendisi sebebiyle rahata erdirildikleri servet ve güzel yaşam gibi dünyevi şeylerin ardına iyice düştüler.
Aynı bugünkü gibi değil mi ya? Çok rahabet var ya. Arabalar, evler, yemekler, içmek, istirahat, gezmek. Eyvah, eyvah, eyvah. Tamam arabamız olsun, araba hakikaten lazım, ev lazım. Rabbim bütün kardeşlerimize versin ama çok keyif var. Çok keyif var. Evet.
Ve böylece daha birçok günaha bulaşan ve bunun verdiği rahatlıkla cürümlerin en büyüğü olan şirk günahını dahi irtikap etmekten çekinmeyen suçlu kimseler oldular.
Ya Rabbi cümlemizi muhafaza eyle.
Amin. Ve mâ kâne rabbuke liyuhlikel kurâ bi zulmin ve ehluhâ muslihûn.
Baba bak, ayete bak. Evet.
Habibim, senin Rabbin gibi zulmün zerresinden dahi münezzeh olan adil bir zat, o memleketleri hem de halkı iyi yolda bulunan ve güçleri nispetinde vaaz-ı nasihatlara devam ederek ıslaha gayret edici kimselerken, suçsuz insanları helak etmek gibi büyük bir zulümle asla helak edecek değildir.
Benim kullarım bu vazifeyi yaparken ondan sonra zulüm şey, ben o kariyeleri helak etmem. Arkadaşlar Efendi Hazretlerimizden duyduk Kudüs'ü çok aynı böyle buyurlardı. Kız erkek medreseleri olmasa Türkiye çoktan Bosna Hersek gibi olur. Rabbim medreselerimizi çoğalsın.
Amin.
Sayılarını çoğalsın.
Amin.
Hepimizi hizmetkar eylesin inşallah.
Amin.
Evet. Hemen.
Mektubat-ı Şerif cilt bir sayfa yüz yetmiş dört. Mektubu Şerif'in üçüncü satırı. Eyyühel ehu, ey kardeşim. İnnel insane, muhakkak ki insan ma, ma kadime ale dünya, dünyaya gelmemiştir. Li eclil lokmati semineti lezizeti, lezzetli yağlı lokmalar yemek için dünyaya gelmemiştir. Daha vel elbisetil müzeyyenetin nefiseti, kıymetli süslü elbiseler giymek için de dünyaya gelmemiştir.
Yok, yiyecek içecek ama onun için dünyaya gelinmedi. Evet, öyle buyurlardı.
Daha velem yuhlak, yaratılmamıştır. Littemettu'i ve tena'umi ve lehvi ve la'bi. Oyun, oyuncak, nimetlenmek ve, ve güzel geçinmek için de yaratılmamıştır. Ve innemel maksudu min halqihi, insanın yaratılmasından maksat tezellülühü ve inkisaruhu ve aczuhu ve iftikaruhu elleti hiye hakikatul ubudiyeti. Kendisini zelil görmesi, boyun kırıklığı, acziyetini itiraf etmesi ve Mevla'ya muhtaçlığını itiraf etmesidir ki bu da kulluğun hakikatıdır.
Rabbim becertirsin.
Amin. İşit hem seyri fil eşyayı kemali, bu esrar-ı nübüvvet anla hali, tebaiyetle bu ümmet bu kemali, buluptur bunda yok bil kıylu kali. Budur ehassı veliyullah gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşit hem seyri fillah, seyri fil eşyayı kemali. Seyri fil eşyanın kemalini işit. Bu esrar-ı nübüvvet anla hali. Bu seyri fil eşya peygamberlik sırlarındandır anla hali. Tebeiyyetle bu ümmet bu kemali, buluptur bunda yok kıylu kali. Peygamber Efendimiz'e tabi olmakla bu ümmet bu kemali bulur. Bunda dedikodu yoktur. Budur ehassı veliyullah gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Estaizu billah. Ve in techer bil kavli fe innehu ya'lemus sirra ve ahfa. Sen sözü açığa vursan da gizlesen de Allah için birdir. Çünkü o gizliyi de bilir, ondan daha gizli olanı da. Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi. Bir adam bana geldi dedi ki, Hoca efendi, bankadan faizle para almadan işimizi yürütemiyoruz. Çok zararımız oluyor. Ona dedim ki, bu dünyanın tamamı ahiretin zerresinin yanında hiç kalır. Nasıl ahiretini kaybetmeye razı olursun?
Allah Allah. Arkadaşlar, nerede bu faize bulaşan ama öyle ama böyle ucundan kenarından veya krediye helak oluyor gidiyor ya. Batıyor ya, batıyor ya.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu millet boş şeyler okuyor, onlara akıl ver. Dünyadaki bütün Müslümanları sana çevir ya Rabbi. Onlara öyle sebat ver ki daha senden başkasına dönmesinler ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, hepsine devam sebat ihsan eyle. Maddi manevi hastalıklardan hastalıklarımıza şifa ver. Bol bol rahmetler ihsan eyle. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ve şahibina. Hassa şerefina. Muallimuna ve Fatiha ve salavat-ı şerif.